Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. Normalde FED'e kadar video paylaşmayacaktım. Piyasa durgun diye, fakat ani önemli bazı hareketlilikler var. Bazı kırılımlar söz konusu. Bunlarla ilgili bir güncelleme için apar topar video çekmek istedim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Son zamanlarda yorumlar kısmında özellikle bot hesaplar sürekli bir altcoin paylaşıyorlar. Bununla ilgili de algoritma bayağı bir bozulmuş durumda. Kanalda beğeni ve yorumlarınızla önümüzdeki özellikle birkaç gün videolara destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi geçelim Bitcoin tarafındaki yapıya. Öncelikle agresif bir fiyat hareketi söz konusu. Bu harekette pozisyonlanacağımı söylemiştim sizlere. Şu anda pozisyondayım arkadaşlar. 91.5 üstüne bir Bitcoin hareketinde hareketin önce MA200'e 93.200'den geçiyor. Sonra da 94.600'e kadar gideceğini söylemiştim. Dünkü analiz videosunda şu anda o pozisyondayım. Erken geldi. Ben bunun Fed'le birlikte yaşanmasını bekliyordum açıkçası ama şu anda daha erkenden bir yolculuğa çıkmışız gibi gözüküyor. Bu önemli bir sinyal, pozitif bir sinyal arkadaşlar. Teknik olarak fiyatın dönmesi, Bitcoin'deki tablonun ve ondan da sonra altcoin'lerdeki tablonun dönmesi için bir teknik emare ihtiyacımız var. Bir de temel. İkisine de değineceğim. Teknik emare şu. Öncelikle 4 saatlikte MA200'ün üstüne, yani buradaki 93.200 bandının üzerine taşımamız gerekiyor kendimizi. Ondan da önemlisi artık 94.000'i de kırarak yükseliş tablosuna daha yatkın bir kısa vade performans sergilemesi gerekiyor Bitcoin'in. Önemli teknik sinyal bu. Şu anda da bu hareket devam ediyor. Ben 94.600'e kadar tutacağım bir kısmını. Karın bir kısmını aldıktan sonra 98.000'e kadar da kalan kısmı tutacağım arkadaşlar. Eğer 94.000 bantları sert bir direnç göstermiyorsa bilginiz olsun. Normalde çoğu kanal böyle pozisyonları bu şekilde paylaşmıyor. Ben hem sizlere güvenimden dolayı hem de şeffaf bir şekilde ilerlemek istediğimden dolayı böyle paylaşıyorum. Durum şimdilik Bitcoin tarafında bu. 91.5'ün üstünde kaldığımız sürece her zaman 94.000 söz konusu olacak arkadaşlar. Eğer şu an kıramazsak, örneğin Fed'den gelecek kötü bir aksiyonla birlikte tekrar aşağıya çekilirsek yine 91.000'ler kilit rol oynayacak. Bunu da bilmekte fayda var. Hazır Fed demişken o noktaya da değinelim isterseniz. Yarın arkadaşlar 22.00'da Türkiye saatiyle FED faiz toplantı, faiz kararı açıklayacak ve sonrasında da açıklamalar yapacaklar. Bu tutumla ilgili aynı zamanda yeni yılla ilgili ipuçlarını aldığımız bir toplantı olacak bu. Çünkü son toplantı, artık bu yılın son toplantısı. 2026'daki hedefleri, kaç kez faiz indirimine gidilir, faizler ne kadar sabit tutulur, yıl sonunda 2026'nın sonunda hedeflenecek faiz oranı kaçtır gibi pek çok ipucu alacağız. Dolayısıyla da yarın çok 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 önemli bir gün geçecek arkadaşlar. 25 puanlık bir faiz indirimi piyasa tarafından fiyatlanmış indirim. Yani eğer yolumuza yukarı yönlü devam etmek istiyorsak 25 puan indirimi gelmesi gerekiyor piyasaya. Eğer faizler sabit tutulursa piyasa bunu oldukça kötü bir şekilde düşüş yönüne fiyatlayacaktır. Bu uyarımızı yapalım.
25 puandan fazla artış şimdilik gündemde değil ama oldu da böyle bir şey, bir sürpriz yaşandı geldiyse piyasaları bir anda işte %5'lik %10'luk sert mumlarla yukarı taşıyabilir. Çok mümkün olan bir kısım değil bu. Şu anlık 25 puanlık bir faiz indirimi bizim için yeterli. Piyasada özellikle şu anki yapıyı korumaya, ama ondan da önemlisi az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar son toplantı olacağı için 2026 yılı ile ilgili pek çok ipucu alacağız. Yarın zaten detaylı konuşuruz. Hatta canlı yayın yapacağım. Bildirimleri açık tuttuğunuzdan emin olun. Yarın FED toplantısı sonrasında yayında birlikte piyasadaki 2026'daki gidişatı çözmeye çalışacağız. Teknik taraftaki emare oydu. Temel taraftaki sinyal de bu arkadaşlar. Yani Fed'in toplantısı. Dominans endeksinde de aşağı yönlü eğilim devam ediyor. Yine burada güzel bir analiz gerçekleştirdik bence özellikle hafta sonu. Hafta başında altcoin'lerin yukarı yönlü güzel toparlanabileceği ile ilgili bir senaryo paylaşmıştım sizlerle. Bu Bitcoin'in 91,5 üstüne atmasını ve dominans endeksinde kısa vadede aşağı bakan bir yapıda olması, iki tane kritik burada parametre vardı baktığımız. Bunlar önemliydi. Şu anda dominans endeksi de 58-60'lardaki dip bölgesine doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Kısa vadede hala altcoin'in lehine bir tablo var. Pozitif bir tablo var arkadaşlar. Bu tablonun daha iyileşmesi için tabii ki orta ve uzun vadede de altcoin'lerde bizim güzel hareketler görebilmemiz için yeni bir dip oluşturması lazım. Orası gelene kadar konuşmak için erken ama şimdilik kısa vadede en azından gidişatın aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz dominans endeksinde. ABD piyasalarında hareket gelmeden kriptoda gelmiş olması, yani ABD piyasalarında Nasdaq'a özellikle bakarsanız yatayda olduğumuzu göreceksiniz. Yine S&P endeksi de o şekilde şu anda yatayda ABD tarafı, açıkçası Fed'den gelecek açıklamaları bekler bir pozisyonda yatayda duruyorlar. Bu da önemli. Biz Fed'den bağımsız olarak çok düşmüştük arkadaşlar. Bitcoin tarafında grafik karşılaştırmasını şöyle genişten bakarsanız bizim Nasdaq'taki tepemiz burada. Şu anda fiyat burada. Bitcoin'deki tepe ile şu anda durduğumuz yer arasındaki farkın uçurumuna bakın bir de kripto özelinde aşağı yönlü bir düşüş söz konusuydu. ABD piyasaları yataydayken kriptonun kendi kendine yukarıya çıkmaya başlaması da son derece pozitif. Bu arada az önce bahsettiğim hedef konumuna doğru Bitcoin geliyor ben videoyu çekerken. Yine takibimde olacak. 94-98 arasında eğer atmosfer bu kadar pozitif kalmaya devam ederse hızlı aşabilir arkadaşlar. Şimdilik erken, henüz 94.000'i kazanmış değiliz. Hatta 94.000 294.300 bantları. Günlük kapanış MA200'ün üzerinde günlük kapanış şurada görüyorsunuz 93.000'in üzerinde günlük kapanış Bitcoin için kısa vadede çok kritik bir pozitif sinyal oluşturacaktır. Ve artık tepki hareketinden çıkıp biz dönüşüm hareketine geçeceğiz. Şu anda görünen tablo bu. Yarınki toplantı, yarın 24 saat çok kritik olacak bizim için. Umarım her şey yolunda gider ve sonunda kripto paralarda şöyle 2-3 aylık güzel bir rahatlama fiyat hareketini önce görürüz. Sonra da göreceksek rally görürüz. Bu şekilde pek çok cüzdan rahatlar diye düşünüyorum ben.
Hacim tarafı tekrardan şişmeye başladı. Burada 60 milyar dolarlar var Bitcoin'de. 50 milyar doların üstü kısa vadede işlem yapabileceğimiz güvenli bir liman bence. Yani 50 milyar doların altındaysa bazı sıkıntılar olabiliyor ama 50 milyar doların üzerinde bir hacim varsa Bitcoin'de kısa vadede alsat gerçekleştirebilecek bence optimum hacim o. Bitcoin için şu anda da 60 milyar dolarlarda. Bu sebeple de aynı zamanda pozisyondayım. Ethereum Bitcoin arasındaki fark sonunda yarı yarıya geldi. Burası çok düşmüştü arkadaşlar. %30 civarlarındaydı. Şimdi hacim biraz daha %40-50 arasında, hatta %45'lere kadar varmış durumda. Bu altcoin'ler için çok güzel bir sinyal. Sonunda altcoin'lerde hacim şişmeye başlıyor. Bitcoin tarafından bir miktar para altcoin'lerde trade edilmeye başlıyor anlamına geliyor bu. Tabii şimdilik Ethereum, Ripple, Sol gibi büyük ürünlerde görüyoruz biz bunu. Grafikte görüyorsunuz zaten. Yavaş yavaş diğer ürünlere de geçer diye ümit ediyorum açıkçası. Önce Ethereum'da ve Ripple'da ve Sol'de bu fiyat hareketini almamız, hacmi almamız, yani parayı bir şekilde üzerine çekmesi son derece önemli. Durumlar bu şekildeydi. Hedef konumlarını verdik. Pozisyonlarımı paylaştım sizlerle. Fikirlerinizi aynı zamanda merak ediyorum. Yarınla ilgili FED toplantısından nasıl bir sonuç çıkacak? 2026 yılında FED neyi hedefleyebilir? Bunlarla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Destekleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın canlı yayında daha net bir şekilde piyasayı analiz ederiz. Bu bulutlar çekildikten sonra. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.